Psödomiksoma peritonei, e, apendiks ya da yumurtalıktan daha önce de söylediğim gibi nadiren karın zarı içindeki küçücük bir katlantıdan başlayabilir. Nadirdir ama görülebilir. İlla orijini e, yumurtalık ya da apendiks olamayabiliyor bazen. Bu durumda hastanın içine litrelerce jelimsi materyal bırakan bir hastalıktır. Başladığı organdan dışarı doğru yayılması en önemli özelliğidir bu hastalığın. Başladığı zaman da bu organların dışına ne yazık ki bu müsin jelimsi materyali, o sıvı bulaştığı her organın da dışını yiyebiliyor. İçinden başlamayıp karın boşluğu içinde organların dış yüzeyini yiyebilen bir hastalıktır. Onun için tedavisi karın içine yönelik sıcak kemoterapinin eklendiği cerrahidir ve sıcak kemoterapi cerrahisinin başarısının en yüksek olduğu hastalıktır.